Evet, öncelikle e, game sekmesine geliyorum. Oyunumuzu e, kodlamaya başlıyoruz. Game sekmesine geldim. Buradan boyutu beş yüz çarpı beş yapıyorum. Sizde beş yüz çarpı beş yoksa şuradan artı deyip buradan width ve height değerlerini beş yüz çarpı beş yüz yapıp OK deyip ekleyebilirsiniz ve bu sonra seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra main kameraya geliyorum. Arka planını şöyle açık bir sarımsı bir şey yapacağım. Tamam. Şimdi e, dönecek olan objemizi oluşturuyorum. Circle diyorum. Bunun da rengini siyah yapıyorum. Bu biraz küçük. bir nokta sekiz bir nokta sekiz yapıyorum. Biraz yukarı kaldırıyorum. Hatta şunu bir nokta yedi bir nokta yedi yapalım. Tamam. Projemi kaydediyorum hemen. Şimdi proje sekmesine geliyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Scripts diyorum. Buradan da döndürün Türkçe karakter kullanmadığım için dondur diye yazacağım. Ama bu döndür demek. Yani döndürmesini sağlayacağım. Şuna ana obje diyelim. Önce derlesin. Heh, şu circle'a ana obje diyorum. Döndür diyorum. Ve projemi açıyorum. Evet, e, scriptimiz açıldı. Kodumuz Visual Studio'muz açıldı. Şunları şimdi siliyorum. Public public float hız diyorum, eşittir yüz diyorum. Update fonksiyonumu çalıştırıyorum. Transform nokta rotate diyorum. X ekseninde sıfır döndüreceğim. Y ekseninde sıfır döndüreceğim. Z ekseninde asıl döndürmem gereken yer Z ekseni. Time nokta delta time diyorum. Derlenmesini bekliyorum. Ana obje döndür ekledim. Şimdi oyunu aşağıya alıyorum.
Gördüğünüz gibi, sahnede gördüğünüz gibi birazdan dönecek. Gördüğünüz gibi dönüyor. Burada e, sabit olduğu için, e, herhangi bir şey olmadığı için dönmüyor gibi gözükebilir. Fakat bu sahnede gördüğünüz gibi oyunumuz dönüyor. Döndürme işlemlerini hallettik. E, bu ders bu kadar. Şimdi başka de, diğer işlemler için diğer derslere devam edeceğiz. Bugün bu seferlik bu kadar. Abone olmayı kanalımıza unutmayın. E, videoların devamını izleyebilirsiniz.